Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımda 2022 yılında aşk hayatıma kim girecek, nasıl biri girecek? Buna yönelik bir deste seç açılımı yapıyorum. Şöyle şu görmüş olduğunuz gibi birinci destem, şu da şöyle ikinci destem için sticker. İsterseniz bunlara, isterseniz destelere odaklanabilirsiniz. Seçim yapmakta zorlanıyorsanız hiç acele etmenize gerek yok. Videoyu duraklatabilirsiniz. Şöyle objeleri biraz daha yakından göstermek istiyorum. Hangisi size daha sevimli, daha minnak, daha minnoş geliyorsa ona yönelik seçiminizi yapın. Seçiminizi yaptıysanız ben hemen birinci destemle başlamak istiyorum. Bakalım 2022 yılı. Evet, şunu şöyle şuraya getirelim. O İmparator kartı geldi. Yargılama kartı. Dediğim gibi bu aralar bu kolektifte herhalde çok fazla uyumlandığımız için bu kart o kadar fazla düşüyor ki hemen hemen her açılımda karşımıza çıkıyor. Ve şu kart da çıkıyor. Evet. Tamamlama geldi. Bu insan demek ki sizi tamamlayacak. Buna tamamlanacaksınız. Bir hikayeniz şey gelecek. Yeni hayat. Bu da çok güzel geldi şunlar. Şunları da şuraya bırakmak istiyorum. Bu da bir aslında tamamlanmayı verir kesinlikle. Ruh ikizi ya da tamamlanmayı verir. Çift ruh. Çok güzel geldi. Şuna da uyumlu geldi açıkçası. Sanki bu kişi sizle beraber değişecek. Yani onda bırakmış olduğunuz etki şunlar. Bu kişi sizi bir hediye olarak görüyor. Yeni bir fırsat. Onu tamamlayacağınız. Ancak size vermiş olduğu mesaj şu. Kontrolcülüğü bırak. Bu kişi, bu ilişki kendiliğinden çözülecek problem durum varsa. Sanırım bazılarınız için <laughs> şöyle bir durum söz konusu olabilir. Yani bir eski aşk kapınızı çalabilir ve bu hikaye tamamlanabilir, tamamlanma noktasına gelebilir. Bu yüzden yeni bir hayat ya da değişim söz konusu. Kim bilir bilmiyorum, yıl başında da olabilir açıkçası bir değişim, bir tamamlanma, bir hikayenin tam tekrar canlanması söz konusu. Şu belki adalet kartında da bunu görüyoruz. Şu sanki bir yere gitme.
Alıp başını vurma, terk edilme, terk etme ya da gibi şeyleri vurgulasa bile bu insan sizin geçmişinizdeki bir kişi olma olasılığı yüksek açıkçası. Eğer ki böyle bir kişi yoksa bile bu kişi size uzaklardan gelecek. Siz uzaklardan sizi izliyor. Belki sosyal medya aracılığıyla tanıştınız. Bir yol, mesafe durumu söz konusu olabilir. İki alternatif var ve bu kişi bu süreçte artık şeyini bırakma noktasına gelecek. Nasıl söylesem, lider konumunda daha çok karşı tarafı etkileyebilme potansiyeli yüksek olan kişi, giden değil, daha çok kendisine gelen bir, yani kapısını sürekli çalıp aşındırılan birileri var. Hep talep gören olduğu için bunu kırmak ve bu davranışını bıraktıktan sonra size gelebilir ama bu gelmesi, adım atması, bu aşkın kesinlikle duygusallıktan söz ediyor. Yani duygusal bir başlangıç olacak. Ve şunu söylemek isterim ki kendi zihninin içerisinde şurada 11-11 de geldi. Bu da yine bir çift verir açıkçası. Bunun zihnin içerisinde ya da mahkeme, kendisini yargılama, belki de bir yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Adaletli bir karar verecek, yani hak yerini bulsun diyecektir bu kişi. Ve size hem duygusal hem de çok tutkulu ve coşkulu geleceğinden bahsediyorum. Yani size karşı duyguları çok yoğun, çok istekli ve bu kişinin alternatif hemen burçlarını çok fazla verdi açıkçası. Size karşı çok istekli. Sanki dizginlenemeyen bir at durumu söz konusu. Çünkü bu insan şu an aslan konumunda ya, diyor ki ben gidemem diyor biraz. Bunu evet bazen ışığı görmesi gerekiyor bu kişinin. Biraz zor süreçleri olabilir. Zihinsel süreçleri biraz zorlu. Ama şu ikisi şu an fark ettim de <laughs> şey geldi. Kesinlikle bu insan sizinle güzel, derin bir başlangıç yapmak istiyor. Kalpten size mesajlar sunuyor. Ve bir gitme durumu söz konusu olmuş olsa bile bir uzaklaşma, bir ayrılma. Bence bu severek ya da çok da böyle isteyerek bir ayrılma durumu söz konusu değildir. Hani bazıları için bunu da verdi açıkçası. Yine bu kişinin maddi anlamda çok oturaklı, zengin ya da şey olduğunu söyleyebilirim. İşinde iyi, gerçekten işinde iyi, çalışma azmine insanlar hayran kalıyor. İzledikleri zaman, gördükleri zaman parmakla gösterilebilecek bir kişiden bahsediyoruz ve bu konuda da çok istekli. Size karşı istekleri çok yoğun. Belki sizi şey buluyordu, çok güzel, tensel bir çekiminiz de olabilir karşılıklı. Çünkü ardı ardına <laughs> birbiriyle benzer kartları verdi ve size her anlamda bir başlangıçla gelecektir. Bu şövalyemiz, bu prensimiz böyle size enerjileri, şöyle enerjileri var. Hani yaş konusunda ne genç derim ne yaşlı, 30 civarındadır ama 30'un üstü, hani 32 falan olabilir. En şey maksimum. Genç enerjileri sahip, acemi. Gerçekten de öyle. Biraz işte bu konuyu biraz dondurmuş durumda. Bu çözmesi gereken yargılama süreci, adil konu neyse bu illaki hukuk olmak zorunda değildir açıkçası. Belki zihnin içerisinde, belki iş yerinde ya da maddi anlamda ya da ailesiyle ilgili çözemediği işler, durumlar söz konusudur ya da sizinle de ilgili olabilir. İşte bunu çözmek için çok da aceleci yani davranmıyor. Aslında çok fazla istemesine rağmen bazen de bekliyor açıkçası. Hani doğru zamanda doğru hamleyi yapmak ve doğru adımı atma noktasında. Evet, size karşı bence daha ne olsun, bir insanın duyabileceği en güzel sözleri, en güzel aşk laflarını bu kişiden duyabilirsiniz. Çünkü sevgi ve içtenliğe önem veren birinden söz ediyorum. Çok ani hareketli olabilen bir insan, nasıl söylesem duygusal yanında çok yoğun, karmaşık biraz gelecek siz onunla karşılaştığınız zaman. Belki cümleleri zihinde karmaşıktır. Birden ona birden buna atlıyordur. Ne istediğini bilmez. Bazen size çocuksu da gelebilecek. Ama gerçekten de dışarıdan bakıldığı zaman bir patron edası, bir lider konumu, sahip olduğu bu üstünlük mertebesi bu kişinin zihnin içerisinde bazı korkulara sebep oluyor. Yani kendini bu şekilde de gösterebilir size ama zihnin içerisinde daha fazla yorgun. Siz onda şunu da düşünebilirsiniz. Acaba beni bırakıp gider mi ya da ciddi değil mi noktasında. Ama bu kişi de şey yapamayacağı için, duygularını hemen erkenden açamayacağı için ya da sizin onu anlamanızı bekleyecek <laughs> biraz da. Sanki siz onun içini ve ruhunu okuyacaksınız. Siz onu tanıyacaksınız. Ama bu kalbini kesinlikle size emanet edecek saf ve temiz duygularla size bir hediye olarak bakıyor. Saf ve temiz duyguları söz konusu. Sizle beraber hayatını yeniden yaşayacak. Belki bu zamana kadar hep iş odaklı, hep eğitim ve kariyer odaklı bir hayat sürse bile artık ilişkiye dair böyle bir şey yapmak istiyor. Hayatı bir kıpraşsın, bir harekete geçsin istekleri söz konusu olacaktır. Ve bu kişide bırakmış olduğunuz izlenimler açıkçası bunlar olacak. O sizi bir hayatınızın eş kadını ya da hayatınızın erkeği olarak görecek. Bir tamamlanma, yani bir elmanın yarısı sensin, diğer yarısı benim modunda. Sizi başkalarına kaptırmak istemiyor. Zaten bu insanın sizle karşılaştıktan sonra ya da siz onun hayatına girmişseniz ya da girdiyseniz bu kişi sizden başkasına karşı bir ilgisi yok. Tamamen kendini bunlara kapatacak bir insandan söz ediyorum. Yani böyle çok çabuk başka yönlere kayabilen biri değil. Burçlarını söyleyebilirim bu kişinin. Koç, aslan, yay ama yoğunluklu olarak balık, akrep ve yengeç burçlarına sahipler. Evet. <laughs> Başka ne söyleyebilirim? Ve onunla karşılaştığınız zaman bunun o kişi olduğunu anlayacaksınız, sezeceksiniz. Sanki birbirinizde benzer yönleriniz var, birbirinizi tamamladınız. Sizde olmayan şeyler onda var. Onda olmayan şeyler sizde var. Bu sebepten dolayı farklı yanlarınız olsa bile birbirinizle çok uyumlu olduğunu ikiniz de göreceksiniz. Dediğim gibi çok genç enerjilere sahip olduğunu söyleyebilirim. Duygusal taraflarını görebilirsiniz bu kişinin ve size iç dünyasını çok geç açacak bu kişi. Hemen harflerini şu düştü. B harfi geldi. Ela gözlü olabilir. Gür saçları var bu kişinin. V harfi, U harfi, F harfi, N harfi. Şu N harfi biraz daha yakından görün istiyorum. Çünkü biraz bulanık gibi geldi. N. Son bir harf çekiyoruz ve A harfi. İsmi, soy ismi veya ikinci harfinde, ikinci isminde <laughs> pardon. Bu harfler şey olabilir, var olabilir. Size çoğunlukla ikili sayıları vardı. İkili bir zamanda karşılaşabilirsiniz ya da bu kişi size duygularını açacaktır. Bununla ilgili bir hareketlilik söz konusu olacak. Biraz fiziksel özellikleri ve mesleğine dair yaptığı bir şey yaptığımız zaman size diyor ki bu eğer bir geçmiş bir ilişki ise ya da bu insanın biraz durağan bir dönemiyle karşılaşırsanız akışına bırakın. Çünkü siz ne kadar kontrol etmeye çalışsanız da siz hani şey yapamazsınız, çözemezsiniz. Bu kendiliğinden oluşacaktır. Çünkü diyor ki zaten siz bu kişi için yeni bir hayatsınız. Bu anlamı ifade ediyorsunuz. Çok da ilişkiye dair şey yapmamanız gerekiyor. Kontrolcü olmamanız gerekiyor. Ama bu kişide biraz bu özellikleri görebilirsiniz. Yani çok belli etmeyecek size ama ilişki ne zaman ciddi bir boyuta ilerlediği zaman <laughs> hani adeta aslan modunda çıkıp <laughs> sahneye böyle böyle hani bunu yapmasan biraz daha mı iyi olur gibi biraz sizin işlerinize burnunu sokacak gibi. Çok çok onun egolarını <laughs> şişirmemeye dikkat edin. Çünkü bu insan biraz öyle bir özelliklere sahip olabilir ama yine bu egosunu da çok göstermeyecek size açıkçası. Bu yüzünü de size göstermeyecek. Dediğim gibi ela gözlü olabilir, gür saçları var. Belki uzun bir ara saçlarını uzatmış da olabilir bu kişi.
Hafif çekik gözleri ve <laughs> biraz kepçik kulakları da olabilir açıkçası. Bazılarının için istisna. Ama bazıları için de şöyle bir çok uzun boylu birinden söz ediyorum. Şey saçlı böyle siyah saçlı, saçlarını böyle çok şey yapmayı sevmez. Uzatmayı sevmez. Böyle bir spor görünümü vardır. Yalnız takılır. Ama bu bazıları için, herkes için değil. İkinci alternatif yani uzun boylu olması. Bir de spor, atletik bir vücuda sahipler kesinlikle bu kişiler. Çok dediğim gibi genç spor yapabilir, spor yapıyorlardı bu insanlar. İsminin ve baş harfinde, isminde soy isminde dediğimiz gibi bunlar olabilir. Çok da karıştırdık. Neyse, umarım uyumlanmışsınızdır birinci deste sahipleri. Uyumlandıysanız hemen kanalıma abone olup yorum yapın. Kanalıma abone olup yorum yapanların hemen 2022 aşk hayatları bu şekilde çok çok güzel geçsin. Şunları toplayıp hemen ikinci desteğiyle başlıyoruz açılımımıza. Evet, ikinci deste sahipleri sizi çok bekletmeden hemen okumaya geçiyorum dedim. <laughs> Şurada takılı kaldım. Bu arada kanalım yeni açıldı. Abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. O kadar mutlu olurum ki. Oh. Kartlar dedi ki ne yapıyorsun dedi mutlu olup. <laughs> Dedi ki ne yapıyorsun mutlu olacaksın. Hemen hemen. Hikayeniz çıktı ortaya arkadaşlar sizin. Yani ne diyeyim ki? Hem başarı. Bu insan şurada sanki biraz bu kişinin hemen aşk, aile şifa, sorunlarını şifalandır. Evet, bu kişinin böyle bir durumu söz konusu olabilir. Ailesiyle ilgili çıkmazda olduğu durumlar söz konusu. İkinizin içinde bu mesajı vermiş olabilir. Aşk mesajı. Aşk mesajı <laughs> senin için değil dedi. Sanki bazı şeyler adil olmak ve hazine adası. Sanki hemen bu kişi bir ümitsiz. Böyle çok <laughs> nasıl söylesem yanına yaklaştığınız zaman aman aman böyle hemen derdini sıkıntısını anlatacak. Bu konuda hayatıyla ilgili çok dertli, çok muzdarip bir kişiden söz ediyoruz.
Çünkü belki aile baskısı vardır ya da toplumsal baskılar onu çileden çıkartıyordur. Gerçek anlamda yaşamış olduğu alan, yer, iş hayatı, eğitim neyse onu çok fazla sıktığını söyleyebilirim aklınızdaki kişiler dedim. İşte aşk hayatınıza girecek olan kişiler. Ve maddi anlamda bir yolculuğa çıkması, bir şeyleri düzenleyip dengelemesi gerektiğinden bahsediyor. Ama bir şey şu an sanki bunu görmüyor açıkçası. Niye görmüyor? Çıkış yolu var ama çıkış yolunu bulması için bu kişinin bir harekete geçmesi gerekecek. Ve sonrasında yani harekete geçecek. Büyük ihtimalle harekete geçtikten sonra sizinle bir karşılaşma ve bir yola girme durumu söz konusu. Bu kişinin şu an maddi anlamda sıkıntıları var. Ya da size somut adım atma konusunda şey değil açıkçası. Bazen somut adımları da verir. Hala uyuyup ense yapıyor. Hani ne zaman harekete geçecek de ne zaman bu sizin hayatınıza dahil olacak diyorsanız bu kişi şu an uyuyor böyle. Hani biri onu dürtsün de gelsin de kapınızı çalsın hayatınıza gitsin. Ya da dediğim gibi ışığa gitmesi, yolu bulması, kapı açık ama şey yapamıyor. Şu an sanki böyle dediğim gibi tembel mod değil de yorgun gibi diyebiliriz. Evet. Bazıları içinde sanki işte bu sebepten dolayı bir anlaşmazlık çıkmış olabilir. Yani bir maddi anlamda ya da bu kişinin işte somut adımlar atmaması, net olmaması konusunda aranızda ufak çaplı tartışmalar çıkmış olabilir ya da çıkacak da bilir. Gelecekten bahsediyorsak. Şöyle bir durum yani. Bazılarınızın belki eski bir birlikteliği kapısını çalabilir. Bu sebepten dolayı ayrılmışsınızdır. Bu kez bu kişi diyor ki artık ben yeni bir yola girmek istiyorum ve yeni bir adım atmak istiyorum. Yani bir ikinci adım noktasında daha önce yaptığı eksik veya yanlış neyse bunu telafi etmek için gelecektir. Bu kişi çok fazla muhafazakar. Onu söyleyebilirim. Düşüncelerini çok zor değiştirebilir. Bu insanı çok zor ikna edebilirsiniz. Ve aynı zamanda dediğim dedik bir tavrı vardır. Sabit düşünceleri vardır ve bu sabit düşüncelerini değiştirmek çok zordur. Yani siz çok zorlanabilirsiniz. Bir durum söz konusuysa mesela diyordur ki bu böyle yani bu saatten sonra bunu ben değiştirmem. Değiştirmesi mümkün değil. Teklif bile dahi etme diyor sanki bu kişi. Ama eksik olduğu taraf nedir diye soracaksanız bunlar Çok fazla şeyler arkadaşlar. Böyle kendilerine engeller koyuyorlar. Yani bu onların hayatındaki engel ya da bir figürdür. Baba figürü de olabilir ya da abi ya da bir arkadaş. Daha çok bir erkek figürden bahsediyorum. Onun hayatında belki de bir patrondur da hayatını engeller ve zorluklar koyuyor. Bu kişi bu sebepten dolayı ise işte zorlanıyor. Belki kendini çok baskı altında da hissediyor olabilir. Yani diyor ki adeta 5'e 10'a ayrılmam gerekiyor ki bu kişinin isteklerini karşılayabileyim. Ancak yakın zamanda şu kalıbından çıkıp bambaşka bir insan olacaktır. Yani dönüşmesi ve bir başlangıç yapması sanki level atlıyor ya da böyle nasıl söylesem bir anda şeyken Galatasaraylıyken Fenerbahçeli moduna gelebiliyor. Yani o kadar bir değişiklik söz konusu ki bu kişinin. Ne diyorlar? Evet, 180 derece dönecek bu kişi. Evet, bir size açıkçası burada da geldi bir uzaklaşma ya da bu insan bir yere doğru gidecek. Kendini daha rahat hissettiği, daha iyi bulduğu, aydınlık bulduğu bir yöne doğru gidiyor. Sanki burada başarıyı bulacak ya da başarı elde edecektir. Çünkü dediğim gibi bu kişilerin yani hayatına girecek olan insanların maddiyatla ilgili ya da eğitim hayatı, kariyerleriyle ilgili bir süreçleri söz konusu. Bununla ilgili bir haber bekliyorlar ve bu haber sonucunda da bir başarıya ulaşacaklar ve başarıya ulaştıkları zaman sizin hayatınıza girmeleri söz konusu. Dediğim gibi parayı hayatına çekiyorlar. Belki de çok uğraştılar ve neticesinde ise evet parayı hayatlarına çekiyorlar. Ancak ise bazıları için bir ayrılma durumu söz konusu. Yani bu insan çok umutsuz. Sanki birileri onu terk etmiş, bir şeyler onu terk etmiş. Bu siz de olabilirsiniz. Umudunu kaybettiğini, yani çok çabuk da umutsuzluğa kapılabildiğinden de söz ediyorum. Umudunu aramak için tekrar bir yol alacaktır. Hep ezilen insan modelinde de olabilir. Kalbi çok kırılmıştır sanki, buzlaşmış ve gideceği yerde tekrar o eski ışığını yakalamak istiyor. Bu insan için bir şey olma durumu söz konusu. Bir şeyleri keşfetme, bir şeylerden uyanma söz konusu. Evet, sizin için çok farklı geldi açıkçası ikinci deste sahipleri. Bu kişiyle ilgili bakalım, bir süreye bakacağım. Evet, varmış hala biraz dakikamız. Bu kişiyle ilgili sanki böyle biraz sakallı, bıyıklı, erkekler için söylüyorum ve gözlüklü. Kadınlar içinse böyle kumral, küçük burunlu, ondan sonra böyle yüzü küçük, ince hatları söz konusu bir kişiden söz ediyoruz. Yani kişiler böyle enerjilere sahipler. Ve evet çok şey değiller, zayıf değiller.
Kadın ve erkek fark etmez diğer özellikleri bu baskıcı, otoriter olmaları ya da işte kalıbının dışına çıkmaları çok zordur. Evet, mesafe durumu söz konusu. Almış olduğum burç enerjilerine bakınca hava grubuna mensuplar. İkizler, terazi ve kova burcu. Aynı zamanda boğa, oğlak ve başak burcuna mensup bu kişiler. Yaş aralığına baktığımız zaman geniş, yani bu çeşitli yaş grupları olabilir açıkçası. Bu kişinin yalnız bir kalp kırıklığı durumu söz konusu, bu aileyle ilgili olabilir. İşte bu yüzden ailesini bırakıp size doğru gelebilir bu kişi. Çünkü bir hata yapmış, yani ailesine karşı bir hata yapmış olabilir. Ya da diyordur ki artık benim hayatımda bir şeyler doğru gitmez. Ya ailemi kaybederim ya işimi kaybederim. Hep bir ikilemde kalmış. Çok kayıplar yaşamış bu kişiden bahsediyoruz. Kendisiyle ilgili bir adil olma sürecine girecek. Çünkü şey diyor, çok çalışıyor da olabilir bu aklınızdaki kişiler. Ya da dediğim gibi çok şey süreçindeler bunlar. Yoğun bir tempoya ihtiyaçları var. Ve bu konuda ise bir adil olacaklardır. Ya da siz ve diğer seçenekler konusunda adil değillerdi. Artık size adil davranacaklar. Size hak ilgiyi gösterecekler. Belki ilişkiniz var ama ilişki sürecinde bu kişi işte diğer yönlere kayacak, işe, iş hayatına çok odaklanacak ya da eğitime çok odaklanacak. Bu sebepten dolayı ise belli bir süre belki ilişkinizde böyle bu kişi nereye gitsem, ona mı yetişsem, buraya mı yetişsem noktasında çok parçalara ayrılacak. İşte bunun sonucunda da diyor ki biraz adil ol, size ve ilişkinize adil olması gerekir. Ara ara ufak sürtüşmeler söz konusu olsa bile sizin iyileştirmeniz gereken bir aile durumu söz konusu bu arkadaşların ve bunları şifalandırdıktan sonra bir başarı teması bunlar için görünüyor. Yani biraz zorlu enerjileri var açıkçası bu destenin. Harf çekelim sizler için. C harfi geldi. G harfi geldi. O çok geldi. L harfi, J harfi, Ü harfi, biraz karıştıracağım. Ve Ö harfi geldi. Ö, L, J, Ü, G ve C harfleri aklınızdaki kişilerin ya da hayatınıza gelecekte girecek olan kişilerin isminde, soy isminde ya da ikinci isminde bulunan harfler diyorum. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Sevgiler.